Yarın mı var? Hesapla kitapla varın mı var? Bağırmadan lafın mı var? Ağımdalar, kaderin korkmuşlar lağımdalar. Avın mı var? Neyin?
Ben seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı, aldığım bir kere vermeyecek. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı, aldığım bir kere geri vermeyecek.
Festivalin düzenlendiği ilk yıldan beri her zaman düzenli olarak geliyorum. Gençlerin eğlenmesi için çok büyük bir fırsat. Her zaman sosyalleşmesi için de çok iyi. Özlem Çerçioğlu Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum her yıl bu festivali düzenlediği için. Herkese de iyi keyifler diliyorum.
Aydın'da liseye başladığımdan beridir bu festivalleri her zaman çok seviyorum. Özlem Çerçioğlu'na çok fazla teşekkür ediyorum. Yani böyle festivaller yapması gençler açısından çok iyi bir şey. Yani buradan çok çok teşekkür ediyorum Özlem Çerçioğlu'na.
Özlem Başkanımız ücretsiz konserler düzenlemesi bence öğrenciler için çok iyi. Çünkü Aydın bir öğrenci şehri. Her öğrencinin de konsere gidecek bir maddi durum olmayabilir. Ücretsiz konserler herkes için çok iyi. Bu konuda Özlem Başkan'a teşekkür ediyoruz. Her sene olmasını diliyorum.
Çevreyi görüyorsunuz zaten, gençler akıyor. Özlem Çerçioğlu'na konserlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Zaten yaptığı her şey ortada. Üniversite öğrencisiyiz. Hiçbir kentte, şehirde böyle şeyler bulunmuyor. Özlem ablamız sağ olsun böyle etkinlikler düzenliyor bizim için. Gençler için önemli şeyler bunlar. Eğlenmesi lazım gençlerimizin. Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ediyorum. Bol bol kalp.